İşinin ehli bir mimar tarafından inşa edilen, iç mimar tarafından dekore edilen çok güzel bir villadayım arkadaşlar. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Otoparklı, havuzlu, köşe konumda, full lüks eşyalı 3+1 güzel bir villayı tanıtım yapmaya geldik arkadaşlar. Şu an tanıtıma başladığımız nokta villanın otopark alanı ve yaya girişinin bulunmuş olduğu nokta arkadaşlar. Fiyatımız 11.950.000 TL arkadaşlar. Bu fiyat üzerinden pazarlığımız mevcut. Hemen girdik içeri. Gel sen de benimle beraber. Benim sol tarafım, sizin sağ tarafınızda havuz kısmımız mevcut arkadaşlar. Metrekare olarak da ortalama 15 metrekare civarında güzel bir yüzme havuzumuz mevcut. Otopark alanımız hemen burası. Üstünü kapattığınız takdirde kapalı olarak aracınızı muhafaza edebileceğiniz güzel bir alanımız burada mevcut arkadaşlar. Burada çam ağaçları var. Toplamda 3 adet. Bunlar büyüdüğünde buraya ayrı bir yeşillik, ayrı bir serinlik sağlayacak arkadaşlar. Bahçe duvarımız gayet yüksek ve aynı zamanda bahçe duvarının üstünde de bu şekilde demir korkuluk koyması buraya ayrı bir izole havası katmış arkadaşlar. Yan taraftaki yoldan ve arka taraftaki arsadan kot olarak yukarıdayız. Burada ayrıyetten şunu da söylemeden geçmeyeyim. Burada bahçe duvarlarıyla villanın komple perde betonu bir dökülmüş arkadaşlar. Hepsi birbirine bağlı. Bu da bundan dolayı da villanın sağlamlığını az çok tahmin edebilirsiniz. Hemen bahçe mobilyamızın 6 kişilik bahçe mobilyamızın bulunduğu nokta burası arkadaşlar. Villamızın arka kısmında da bir bahçemiz mevcut. Bahçe detayı fazla isterseniz seramikler kaldırılıp bahçeyi uzatabilirsiniz ya da ben bahçe istemiyorum deyip tam tersi seramiği uzatabilirsiniz arkadaşlar. Bitişik nizamlı bir villa. Girişleri tamamen birbirinden ayrı. Sadece ortada bir duvarımız var. O duvarlar arasında da arkadaşlar izolasyon malzemeleri de kullanılıyor. Yani herhangi bir ses vesaire sorun yaşamazsınız. Diğer villayla bahçe kısmımız buradan ayrılıyor. Villanın bulunan klima yerleri de, klima toplama merkezi de burası arkadaşlar. İçeriye doğru geçelim. En yakın denize 2,5 kilometre mesafede. Marketlere, ihtiyaç yerlerine araçla 2-3 dakikada rahatlıkla varabileceğiniz güzel bir lokasyondayız arkadaşlar. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Spor yapmayı, yürüyüş yapmayı seven insanlar için sakin bir bölgedeyiz arkadaşlar. Villamız aynı zamanda akıllı sistem. Onu da atlamadan söyleyeyim. İçeriye geçelim. Kapıyı kapatayım. İçeriye girdiğimizde zemin katta salon mutfak kısmımız mevcut. Bir adet de merdiven altı lavabomuz var. Hemen akıllı sistemin gelecek olduğu nokta burası. Burada güzel bir L koltuğumuz mevcut arkadaşlar. Buradaki havalandırma penceremiz mevcut. Güzel bir penceremiz var ve buradaki kapıdan da villanın bahçe kısmına çıkabiliyorsunuz. Eğer ben havalandırma olarak da kullanmak istiyorum diyorsanız bu şekilde çift açılır olarak rahatlıkla kullanabileceğiniz bir burada penceremiz mevcut. Televizyonumuz 65 inç Beko marka. Zeminde 60'a 120 seramikler tercih edilmiş. Kullanılan renkler, mobilya renkleri, mutfak dolap renkleri, işte mobilyaların, halıların renkleri hepsi spor renkler oldukları için yani son derece modern ve güzel duruyor arkadaşlar villa. Dediğim gibi iç mimar tarafından dizayn edilmiş, döşenmiş gayet şık bir villadayız arkadaşlar. Fiyatımız 11.950.000 TL. Mutfak kısmına geldiğimizde yine beyaz eşyalarımız Beko marka.
Mutfak tezgah uzunluğumuz gayet güzel. Davlumbazımız ve ocağımızın bulunduğu nokta burada. Kapaklar da yine kulpsuz desenli ve aynı zamanda bu şekilde tırtıklı diyeceğim. Tırtıklı desenli bir mutfak dolabımız mevcut. Bunlar da bu son dönemin trend ürünlerinden arkadaşlar. Geçelim. Merdiven altı lavaboyu gösterelim. Hemen burada çamaşır makinesinin bulunduğu noktada burası. Herhangi bir boğuculuğu yok. Çamaşır makinesini zemin katta kullanması güzel olmuş. Üst katta da kullanacağınız yerler var. Devam edelim, üst kata geçelim. Villamız triplex bir yapı. Hisar Mahallesi'nde köşe konumda. Fiyatı 11.950.000 TL. Full lüks eşyalı bir villa arkadaşlar. İlk kata çıktığımızda burada 2 adet yatak odası, 1 adet ortak kullanım tuvalet banyo mevcut. Önce tuvalet banyoyu göstereyim. Tuvalet banyoya geldiğimizde hemen Hilton banyo dolabımız burada. Duş kısmımız burada arkadaşlar. Gayet uzun ve büyük bir duş alanımız burada mevcut. Zeminde ve duvarda farklı seramikler kullanılmış. Zeminde mat, duvarda parlak seramikler kullanılmış. Fakat deseni birbirine yakın olduğu için herhangi bir renk karmaşası, renk cümbüşü yok. Gayet güzel bir bütünlük sağlamış. Kapı renkleri, mobilya renkleri, doğrama renkleri hepsi normal gördüğümüz standart renklerin dışında arkadaşlar. Kapı renklerimiz sütlü kahve. Doğrama renklerimiz bizon rengi. Gayet şık. Egepen marka gayet şık bir dizayn edilmiş bir villadayız arkadaşlar. Şu an bu kattaki ilk yatak odasına geldim. Burada çift kişilik bir yatağımız mevcut. Hemen tablomuz gayet şık. Tablosuna kadar her şey düşünülmüş. Tam karşımızda 4 adet kapaklı bir gardırobumuz mevcut. Burada da ebeveyn banyomuz bu yatak odasında var arkadaşlar. Şöyle gösterebilir misin? Bitişik nizamlı villalarda normalde görmeye alışık olduğumuz havalandırma kısmı burada mesela yok. Burada 2 adet bencimiz, bir adet de masamız var. Ve ön cepheye hakim olan burada bir adet balkonumuz mevcut arkadaşlar. Sinekliğine kadar her şeyi var. Yani normalde sineklik takmıyor çoğu müteahhit. Ama burada sinekliğine dair her şey var. Fiyatımız 11.950.000 TL. Bu fiyat üzerinden pazarlığı mevcut. Hemen çıktık, sağ tarafa döndük. Bu katta bulunan son yatak odasındayım. 2 adet tek kişilik yatağımız mevcut. Burada bir Fransız balkon, havuz cephesine ve otopark alanı bulunmuş olduğu noktaya bakıyor. Kapının üstünde klimamız mevcut. Burada gardırop yok fakat buraya bir gömme gardırop yaptırabilirsiniz. Yani buraya rahatlıkla koyulabilir ki bu da buradaki ihtiyacı çok rahatlıkla görür arkadaşlar. Yani halısına, tablosuna kadar her şeyi bu villada düşünülmüş. Fiyatımız 11.950.000 TL. Triplex bir yapı, Hisar Mahallesi'nde, köşe konumda.
Araçla istediğiniz yere 2-3 dakikada, hadi bilemedim 4-5 dakikada rahatlıkla varabileceğim güzel bir konumdayız. Son kata çıktığımızda burada bir adet yatak odası, bir adet de ortak kullanım tuvalet banyomuz mevcut. Ve tam arka kısmında da terasımız mevcut. Son kattaki yatak odasındayız. Hemen çamaşır makinesini isterseniz burada da kullanabilirsiniz. Burada termosifon yerimiz de var. Bu kapakları kaldırıp burada termosifonu da isterseniz koyabilirsiniz arkadaşlar. Hilton banyo dolabımız. Gömme rezervuarımız Roka marka. Yine duş alanımız gayet güzel. Diğer banyolarda olduğu gibi aynı tür seramik kullanılmış. Zeminler mat kaymasın diye. Duvarlarda da parlak bir seramik mevcut ama tasarımlar, desenler birbirine yakın olduğu için de herhangi bir boğuculuğu, bir renk karmaşası yok dediğim gibi. Son yatak odasına gelelim. Bu katta bulunan, son katta bulunan tek yatak odası. Zaten 3+1 demiştim. Şu an 3. yatak odasındayız. Bu villada bulunan en büyük yatak odası. Ebeveyn banyomuz yok ama tam karşı kapımızda bu katta bulunan ortak kullanım tuvalet banyo var. Onun da ebeveyn banyosu gibi kullanılabilir. Çift kişilik yatağımız, yine klima tesisatımız hazır. Tablosuna kadar her şeyi var arkadaşlar. Hemen tam karşımızda da 5 kapaklı bir gardırobumuz mevcut. Hemen burada makyaj masası, işte komodin olarak kullanabileceğiniz güzel bir dolabımız. Diğer yatak odasında olduğu gibi, ebeveyn banyolu yatak odasında olduğu gibi yine 2 adet bench, 1 adet de masamız mevcut. Buradaki sürme kapıdan teras alanına rahatlıkla çıkabiliyoruz. Burada eğer misafiriniz vesaire biri kalıyorsa, siz terasa çıkmak isterseniz oraya herhangi bir rahatsızlık vermeden terasa rahatlıkla çıkabilirsiniz. Korkulukları takılacak. Fiyatımız 11.950.000 TL. Havadar bir bölgedeyiz. Villaların yoğun olduğu, tatil sitelerin yoğun olduğu bir bölgedeyiz arkadaşlar. Fiyatımız 11.950.000 TL. Güneş çok fazla gözüme aldı. Fiyatımız 11.950.000 TL arkadaşlar. Bu fiyat üzerinden pazarlığı mevcut. Köşe konumda Hisar Mahallesi'nde akıllı sistemli 3+1 full lüks eşyalı, iç mimar tasarımı bulunan güzel bir villadayız arkadaşlar. Beğendiğiniz takdirde videonun sol alt kısmında bulunan iletişim numarasından beni arayıp bu villa ile ilgili en şeffaf ve en detaylı bilgiyi benden alabilirsiniz. Bu villanın tanıtımı bu kadardı. Siz burada olursunuz, siz burada olmazsanız da eşiniz, dostunuz, akrabanızı bana yönlendirip bu villayı onlara da şeffaf bir gözle gösterebilirim. Bu villanın tanıtımı bu kadardı. Bu ve bunun gibi yeni video ve yeni tanıtımlar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.